Sizin de biraz önce buyurduğunuz gibi Müslümanın olaylara, vakalara, tarihe, e, dünya hayatına bir bakışı vardır.
Tabii. Evet.
Sizin gibi kıymetli hocalarımızdan duyduğumuz ve hayatımızda uygulamaya çalıştığımız bir gerçek var.
Sağ.
E, ben de gençlerle buluştuğum zaman bu konuya vurgu yapmak istiyorum. Diyoruz ki mesela Mekke, Medine, Kudüs kutsallarımızdır. Buralara turistik seyahat yapılmaz. Buralara giderken bunun adına ziyaret denir.
Tabii.
Ve bu beldelere giderken çantamızdan, valizimizden önce kalbimiz hazırlanır.
Evet, evet.
Çünkü gittiğimizde otelin konforundan, açık büfenin ihtivasından daha önce acaba orada ne gibi güzellikler karşılayacağız, hayatımıza neler ekleyeceğiz onu sorulur.
Evet. Evet. Ya.
Gündemimiz Ramazan olduğu için aslında bunu sormak istiyorum. Biz de on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayına giriyoruz ve sizin de sohbetimizin başına söylediğiniz gibi bir sürü güzellik, bir sürü ikramla karşılaşacağız.
Evet, evet.
Ve dedik ya çantamızdan önce kalbimizi hazırlamamız gerekir. Kıymetli hocam, biz Ramazan ayına girerken de kalplerimizi hazırlamak durumundayız.
Evet. Evet.
Daha fazla istifade etmek için, e, bu üç aylarda bunun içindir aslında hazırlık aşaması.
Evet. Tabii. Tabii, tabii. Aynen, aynen.
Neler yapmalıyız hocam?
Evet hocam. Ee, biliyorsunuz yani şu pencere kapalı olsa hocam,
Evet.
güneş ne kadar aydınlık olursa olsun, güneş batmış, doğmuş, sana hiçbir faydası yok.
Ya
Ramazan-ı Şerif'ten faydalanmak için mutlaka penceremizi açmamız lazım. Hazır olmamız lazım.
ne güzel söylediniz. Evet.
Nasıl? Başta Kur'an-ı Kerim ve aramıza bakmamız lazım.
Evet.
İnfak ehli olmamız lazım.
Ne güzel.
Ondan sonra kendimiz ibadete vermemiz lazım. Yani maddi ve manevi olarak tam bir e, olayın içine girmemiz lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yani infak teşvik mahiyetinde men fattara saimen felehu ecru mislihi buyuruyor. Kim bir oruçluya iftar ettirirse o oruçlunun aldığı sevabın aynısını Allah ona verir.
Ya.
Yani iftar, yani iftar ettirene verir. Gayre ennehu la yenkus minhu şey'e, kaldı ki oruç tutanın yani sevabının hiçbir şey eksilmez. Allah cömert. Yani Rabbimiz Zülcelal Hazretleri her şey onun elinde.
Evet.
O bir şey ol derse oluverir. O açıdan bunu değerlendirmek lazım. Bu hadis yani çok düşünmek lazım. Bunun anlamı ne biliyor musun Ahmet Hocam? Yani şu anda bu sene oruç kaç? otuz gün.
otuz gün. Evet.
otuz gün. Ama ben istersem, sen istersen bu otuzu otuz bire çıkarabiliriz demektir. otuz ikiye çıkarabiliriz. Yani kırka, yüz elliye, iki yüze, üç yüze çıkarabiliriz demektir. Yani çünkü düşünsene ben birisine mesela iftar ettiriyorum. Allah e, onun aldığı sevabı aynısını bana veriyor. Sanki ben o gün iki kere oruç tutmuşum gibi.
Evet.
on kişiye oruç verirsem üç kere oruç tutmuşum gibi Allah bana sevap veriyor. Elhamdülillah. E, bunu değerlendirmek lazım. Sahabe-i kiram diyorlar ki ya Resulallah biz hepimiz o imkana sahip değiliz. Ne yapacağız?
E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam velev bir temratin, yani onların gönlünü almak için de, yani hali vakti yerinde olmayan kardeşlerimiz için de bir hurmayla da olsa bu sevabı alırsın diyor. Yani paylaşmak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok cömert insan. İnsanların en cömertiydi. Halbuki biliyorsunuz kendisine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, zekat almayı ve e, sadaka almayı yasaklamış idi. Hediye kabul ederdi, hediyeyi. Tehadev tehabbu, hediyeleşin, e, muhabbetiniz ziyadeleşsin buyururdu. Hediyeleri bile hemen infak ederdi. Yani sadece hediyeyi biriktirse yine en zengin insan olurdu. Ama e, biriktirmedi, mal yığmadı. Hep verirdi, vermekten hoşlanırdı. Özellikle Ramazan'da diyor, teşbih, şöyle bir güzel bir teşbih var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kadar cömert idi ki Ramazan ayında e, rüzgarın, esen rüzgardan daha cömertti. Esen rüzgardan. Ne demek yani? Rüzgar eserken her yere temas ediyor, dokunuyor. Ondan daha cömertti diyor ve böyle bir tabirle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cömertliği vurgulanıyor. Biz de bunu fırsat bilerek, Müslüman her zaman cömert olacak. Başta asgari biliyorsunuz, zekatını verecek asgari olarak.
Evet.
Ama ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi, ihsanda bulunduğu gibi sen de ihsanda bulun diyor Allah Celle Celaluhu. O zaman bu Ramazan-ı Şerif'i fırsat bularak zekatlarımızla beraber, fitrelerimizle beraber e, bu daha fazla hayır hasat yapmanın yollarını aramamız lazım ve o düşüncede olmamız lazım ki hakikaten bu mevsim geçtiği zaman gelecek sene Ramazan kavuşacak mı bilmiyorsun. Onun için bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Yani elhamdülillah ne kadar şükretsek azdır. Düşünsene ya, sen oruç tutuyorsun veya tutamıyorsun ama Allah rızası için bir kardeşine oruç açtırıyorsun. O sana dua etsin etmesin, teşekkür etsin etmesin önemli değil. Sen Allah için yaptığından dolayı Allah Celle Celaluhu onun aldığı sevabın aynısını sana veriyor. Elhamdülillah ne kadar büyük nimet. Rabbim istifade edenlerden eylesin.
Şimdi bu ayın, evet, amin.